Ayrıca konuşabilir. Birincisi dediğim gibi ben ilk başta aydınlatmamız gereken soru dedik. Ee, İslam inancıyla ve Allah'ın yaratmasıyla evrim teorisi eğer doğru olsaydı çelişir miydi? Bakın doğru veya yanlışı paranteze alıp
Evet.
Tamam.
önce bu soruyu cevaplamamız lazım. Çünkü şu anda biyoloji bölümlerinde, genetikte, dünyada birçok yerde evrim teorisi okutuluyor. Ve bana göre bu teori İslam'la hiçbir şekilde çelişmemesine rağmen millete geç, e, gereksiz yere ya sen işte evrime inanan ateist olacaksın veyahut da yaratılışa inanan dindar olacaksın. Evrime inanıyorsan Allah'a inanamazsın gibi bana göre çok yanlış bir şey dayatılıyor. Ve bu gereksiz gerilimlere de sebebiyet veriyor. Üstelik gereksiz gerilime sebebiyet verip vermesinden ziyade daha da önemlisi yanlış yani. Bu görüş tamamen yanlış bana göre. Ha niye yanlış oldu?
Bu tartışmanın kendisi mi manasız mı oluyor?
Ama aslında evrim de biraz biraz din gibi değil mi?
Yani tartışma.
Adam diyor ki ben Allah'a inanmıyorum, evrime inanıyorum. Bak ona inanıyor. Din halinde kabul etmiş.
Tabii işte bu şeye benziyor.
E, o evet.
Mesela birisi diyor ki ben Allah'a inanmıyorum, Big Bang teorisine inanıyorum
Var öyle görüş. Evet.
Ve ne inan?
demesi gibi şey.
O da o da saçma.
Yani şimdi bakın bu çok önemli şu anda e, anlatacağım kısım. Çünkü yani yanılgıların sebeplerinden bir kısım bu. Ateistlerin bir kısmı da bu kısmı çok iyi anlayamamışlar gördüğüm kadarıyla dinin iddiasını. Dinin iddiası Allah'ın birçok şeyi süreçle yarattığıdır. Allah süreçle yaratmak zorunda değil her şeyi.
Peki bu evrim süreci mi?
Ee, şey yapayım yani bir mesela özellikle şeyden eski ayetten yeni ayetten Kur'an'dan örnekler vereyim ama evrimli veya değil ama Allah süreçle yarattığı belli. Mesela dediğimiz gibi Kur'an'da Allah hepimizi yarattığını söylüyor. E, bizim annemiz babamız bir araya geldi. Annemiz bizi dokuz ay taşıdı.
Hocam şimdi yalnız bu olursa, şimdi burayı söylerseniz ben şöyle itiraz ederim. Şimdi burada nedenselliği hocam kaldırıyor ortadan. Yani annemiz babamızla biz geldik, böyle yaratıldık, bu süreçte geldik ama Allah yarattı derken biz şunu kastediyoruz. Allah beni de tek başıma yarattı. Çünkü bundan sonraki yaratılışta da böyle yaratacağı iddia ediliyor. Birçok e, İslam alemi.
Adem'in yaratılışıyla
Ha bir dakika şimdi ben
Yani
ilgili Kur'an diyor ki biz
sizin neye itiraz ettiğinizi
yok yok
biz onu
anlamadım. Ha neye itiraz ediyorsun?
şöyle itiraz ediyor. Yani sizin söylediğinizde nedensellik ötesi bir yaratılış da var diyorsunuz.
biz onu bak anne baba da yok.
Şimdi bakın benim demek istediğim şey şu.
Evet.
Allah nedensellik kullanmadan, süreç kullanmadan pat diye isterse yaratabilir.
Yaratır, evet.
Ama bizim gördüğümüz onu yaratabilir değil. Bizim önemli olan şu. Allah bu şekilde de birçok şeyi nedensellikle yaratırken direkt yarattığını söylüyor mu söylemiyor mu? Bizim için önemli
Şimdi siz az önce dediniz
Söylüyor.
olan e, söylüyor.
ya çelişiyor mu çelişmiyor mu?
Efendim yani
Adem'in bitki gibi yerden bitirildiğini söylüyor. Açık ayet var bununla ilgili. Anne baba orada söz konusu değil. O zaman e, anne baba yoksa evrim süreciyle çelişiyor bu.
bakın ben hepsine teker teker cevap vereceğim ve sırayla gitmek istiyorum ona cevap vereyim.
Evet. Gidelim hocam.
Tamam.
O sizin söylediğiniz ayeti birçok kimse evrime destek veriyor diye kullanıyorlar. E, geçmişe torpil yani
Ben de öyle anladım.
Bana göre tam tersi.
Yok
Ben, ben de tam
o süreçte kullanıyorlar.
ben ben de öyle anladım.
tersini anlıyorum.
Yani birçok kimse onu tabii ki şey için kullanıyorlar.
Hocamın söylediği gibi anladım.
Ama bana göre evrimin delilini de değil.
Evrime destek olarak kullandım.
Yani Kur'an'dan ben dikkat edin. Ben hiçbir zaman Kur'an'dan evrim teorisi çıkar diye savunmadım. Bunu da savunanlar oldu. Benim savunduğum şey şuydu. Kur'an'la evrim teorisi çelişmez. Niye? Bunu teker teker adım adım anlatmak istiyorum. Çünkü çok komplike bir mesele. Çünkü ben daha önemli kısmını başta anlatmazsam onları sonra e, anlatınca e, karışabilir. Şimdi Eski ahit, yeni ahit Kur'an. Hepsinde süreçle yaratılışları Allah doğrudan da yarattığını söyleyerek bize aktarıyor. Mesela neydi? Allah bize birçok yerde, bütün bu kutsal metinlerde yağmuru ben yarattım diyor. Veya her birimiz Allah, mesela Kur'an'da Zekeriya, Hazreti Zekeriya ile ilgili diyor ki seni hiçken yarattık diyor. E, Hazreti Zekeriya hiçken yarattı demek Allah. Annesi babası bir araya gelmedi. Hiç kimse anlamamış.
Ama Hazreti Zekeriya ile Adem arasında fark var. Çünkü Hazreti İsa ile Adem'in yaratılışını
Yok yok şimdi
Bakın ben size
birbirine benzetiyor. Bak var
hocamın söylediği şey şu.
ona, bakın ben oraya geleceğim.
şey, onu ben anladım bak.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir üslup var.
Şunu söylüyor bak.
Bak bir üslup var.
Şimdi bakın ben,
O üslupta
Ya diyor çok açık bir şekilde Adem ve İsa'nın yaratılışı birbirine benzetiliyor
ama bak.
siz bakın benim bütün evrimle ilgili şeylere teker teker mi cevap vermemi istiyorsunuz?
Kur'an'da, babasız babasız.
Bir tek ona cevap verip bitireyim istiyorsanız.
Yok yok.
Şey değil.
Hocam size anlatın bildiğiniz gibi de bize aralara giriyoruz.
Şeyde, hayır girin de şöyle diyeceğim. Şimdi evvela bizim yani bu meseleye girmeden önce araçsal sebeplerle Allah yarattığı şeyde doğrudan ifade kullanıyor mu kullanmıyor mu onu aydınlatmamız lazım.
Kullanıyor. Bu üslup olarak alıyoruz.
Şimdi birisi bana diyecek ki Allah, yani şimdi gelen, yani ben burada sırf sizin yaptığınız itiraza cevap vermeye çalışsam haklısınız, ona veririm ama yani madem ki seyrediliyoruz, ben birçok kimsenin ne söylediğini bana gelen maillerden de biliyorum. Yani bunlar söyleniyor diye söylüyorum. Şimdi e, gelen izahlardan önemli bir kısmı Allah diyor ki Adem'le Havva'yı Allah yarattığını söylüyor çamurdan. Ben diyorum ki çamurdan yaratmanın en çok gelen izahı bu.
Evet.
Şimdi Kur'an'da birçok yerde Allah süreçle yarattığı şeyleri doğrudan kendisini yarattığını söylüyor. Ha, ha, o zaman mesela her birimiz için Allah seni yarattım deyince hiçbirimiz sorun görmüyoruz.
Evet.
Biz Allah yarattı diyoruz her birimiz. E, annemiz babamız bir araya geldi. Şimdi çamurdan Adem'le Havva'nın yaratılması ve Adem'in yaratılması meselesini alırsak e, burada hepimizin ham maddesi çamur baktığımız zaman. Yani evrim teorisine göre de insanlar çamurdan yaratıldı. Niye? Yani çamur dediğimiz şey yeryüzü ve su, suyun birleşimi.
Evet.
E, vücudumuz her birinin toprak ve su olunca her birimizin ham maddesi bundan yaratıldığı anlamına gelir. Mesela bir tane mermer için mermeri heykelden yarattım dediği zaman insan, ben o heykeli sonra zımparalamadım, işte ona keserle vurmadım, yok işte şunu yapmadım. Keserle herhalde vurulmuyordur heykele, heykeltıraşlar kusura bakmasın. E, yani
Keskiyle diyelim.
Peki, peki şunu sorayım mı size?
e, bütün bunları ben yapmadım anlamına gelmez. Ham madde işaret ettiği anlamına gelir. Bir de sadece Adem'le Havva değil, her birimiz topraktan her an yaratılıyoruz. Mesela bunun basit örneğini vermeye çalışayım. Biz şu anda çay içiyoruz. Ee, çay dediğimiz şey ne? İşte toprakla su değişime uğraması. Ondan sonra buraya gelmeden diyelim tavuk eti yedik. Salatalık yedik. Şey ettik. E şu anda biyolojinin bize söylediği, yani top, tavuk dediğimiz şey ne?
Onlar da topraktan geliyor zaten.
O bitkileri yiyor. E, bitkiler kendi vücuduna değişime uğruyor tavuğun. Bitkiler dediğimiz şey ne? Toprakla suyun değişime uğraması. Değil mi? Kökleriyle alıyor, toprak şey değişiyor. Yani ben onları yediğim zaman vücudumda değişime uğruyor. Biyolojik olarak ben bugün ne yemek yediysem, şu anda sizle konuşurken her an hücrelerimde değişime uğruyor. Ben şu anda tavuk olmakta hiçbir sorun görmüyorum.
Peki.
Ve ben dikkat, ama bütün bunları anlatmazsam şey yani
Tamam hocam anlatın siz belli bir süre içerisinde.
Tamam.
e, Ben bunda hiçbir sorun görmüyorum Allah'ın beni doğrudan yarattığı ifadeleriyle. E dikkat edin. Şu anda ben her an tavuktan yaratılıyorum. Ha ben şu anda salatalığım, tavuğum birçoğun görünüyor. Bizim böyle bazıları evrim teorisine cevap verdim diye böyle çok meşhur bir fıkra vardır. Hani senin deden maymunsa ben bilmem ama benim dedem değil falan diye cevap verilir. Ve bu böyle olabilecek en öldürücü cevap diye kabul edilir. Yani onun dedesi çok yakışıklı, senin deden de çok tipsiz maymun falan gibi bir şey oluyor. E millet de kendi dedesinin herkes çok yakışıklı olduğu kanaatinde olduğu için değil. Ama yani şimdi
O zaman buradan şöyle bir sonuç çıktı. Yani evrimi, evrim sürecinin ortaya koyduğu veriler, tırnak içindeki veriler diyorum ben. Çünkü ben ona birazdan itiraz edeceğim. Kur'an ayetleriyle çelişmiyor. Burada bir sıkıntı yok.
bakın evvela şimdi
Peki oradan başka bir soru doğacak. Onu soracağım. Evrim teorisi bu süreç kendi içinde çelişiyor mu, çelişmiyor mu?
şimdi yani siz bana tabii ki e, şimdi zor bir konuyu açtınız da izin verin geri kalan hepsini de anlatayım.
Mantığı var mı?
Çünkü burada gelen itirazlardan biri bu çamurdan yaratılma. Yani şimdi tekrar ona dönersem bu çamurdan yaratılma şu anda biz yediğimiz zaman bile, çayı içtiğimiz, tavuğu yediğimiz zaman bile biz çamurdan yaratılıyoruz. Çünkü bütün onların özü toprak ve suyun değişime uğraması.
Evet.
Yani biz her an topraktan yaratılıyoruz. Bırakın e, Adem'le Havva.
Evet, evet, orada bir sıkıntı yok.
O zaman, ama siz diyorsunuz demek ki yani Adem'le Havva'nın topraktan yaratılmasını anladınız o zaman.
Hiçbir itiraz yok. Orada hiç itiraz yok. O itiraz... Hayır, itiraz o, o noktada değil. Ben soru başka bir soru.
Ay, ya itiraz siz, ben sizi itiraz merci olarak görmüyorum ki yapanların itirazına cevap veriyorum.
Soru şu.
Genel itiraz bu
Siz, şimdi,
Ya fark etmez
yönde diyor hocam.
şimdi veya bir kısım diyor ki,
yani ben ya da herhangi başka, o önemli olan o değil. Önemli olan e, evrim teorisi kendi içerisinde diyor ki tesadüfen bir hücre ortaya çıktı.
şimdi ben biliyorum birazdan bu anlatmadıklarına beni döndüreceksiniz ama cevap vereceğim ona. Hadi siz, sizinkine vereyim. Evet.
Tesadüfen ortaya çıktı.
Evet.
Bütün bu malzeme toprakta hali hazırda mevcuttu ve ortaya bir hücre meydana geldi. Daha sonra onlar çoğaldı. Sonra insan oldu. Anne babalardan işte çocuklar doğdu. Yani hayvan çiftleşti ve yavrular ortaya çıktı. Burada da yine bir anne baba şeyi ortaya koyuyor değil mi evrim süreci? Kur'an-ı Kerim Adem'in babasız olduğunu söylüyor.
Hayır, Adem'in babası olduğuna dair Kur'an'da hiçbir ifade yok.
Var.
Yok.
Yani Hazreti İsa ile, İsa ile ikisini eşleştiriyor.
İsa'nı bakın. Peki ama bir dakika. Şimdi siz o ifadeyi siz söylettiniz Kur'an'a. Adem'in durumu Kur'an'da İsa'nın durumu gibidir geçiyor.
Evet.
Hatta Kur'an'da muazzam da bir paralellik vardır. Adem, İsa kelimede ikisi de yirmi beşer defa geçer. Böyle müthiş bir simetrik bir şey bile vardır içinde. Ama hiçbir yerde Kur'an'da İsa'nın babası şey yani yoktur. Demek ki Adem'in babası yoktur ifadesini kendiniz koydunuz oraya.
Adem'in babası.
Kur'an şimdi bir dakika.
Dolaylı olarak var gibi duruyor hocam.
Ona bakarsanız siz o ayetten onu anlıyorsunuz da Adem'in o zaman babası yok. Ee, annesi var mı anladınız? İsa'nın annesi vardı. Niye o zaman Adem'in annesi vardır anlamıyorsunuz?
Ama babasız doğuşla alakalı bu örnek veriliyor. Yani bağlam içerisinde almak lazım.
Ne, canım ondan sonra bağlam. O zaman annesi dokuz ay taşıdı şeyi e, İsa'yı Hazreti Adem'le Havva da dokuz ay an...
Adem'le ilgili orada bir değişiklik var. Orada da diyor ki biz onu bitki gibi yerden bitirdik diyor.
Şimdi bakın ben size ne kadar çok şey söylettiğinizi göstermeye çalışıyorum. dokuz ay on gün annesi şeyi taşıdı. Bir de ben şunu söyleyeyim. Sizin yani evrim teorisinin olduğunu anladığınız Kur'an'da bir tek bu ayet mi var? altı bin iki yüz küsur ayetten. Ben hepsine cevap veririm de bir tek...
Evrim teorisi bir, bir tane örnek olarak verdim.
Ha, değil.
Ama burada soru şu. Evrim,
Şimdi bakın bana göre oradaki ayetin söylediği şey şu. İsa'nın yaratılışında bir olağanüstülük var. Evvelki insanlardan farklılık var. Allah da Adem'de de bir farklılık olduğunu bana söylüyor. Bir analoji yapıyor. Adem'in durumu İsa gibidir diyor. Bu kadar basit yani, annesi babası olması değil. Çünkü Adem'de geri kalan insanlarda temelde ortaya çıkışında farklı bir süreç var. Diğer bir canlılardan eğer ki dikkat edin evrim teorisini savunan biri açısından diyebileceği şey şu.
mesela siz savunuyor musunuz?
Diğer canlılar, hayır ben evrim teorisini savunup savunma değil, ben evrim teorisinin e, İslam'a aykırı olmadığı kanaatindeyim. Evrim teorisinin felsefi açıdan girseniz içinde sorunlar da çıkabilir.
Çelişmiyor diyor hocam.
Fakat evrim teorisi bilimsel bir mekanik sürece gidersek elimizdeki en iyi teoridir. Yani bunu söyleyebilirim. Ee, bana göre ayeti birisi şöyle anlayabilir. Ben onu da demiştim evvelden. Yani Kur'an'daki bir ayetin başka türlü de anlaşılamayacak olması lazım. Oradaki ayet benzetme yaparken Hazreti İsa'nın sonuçta oluşunu geri kalan insanlardan farklı bir şekilde olmasını akla almayanlara diyor ki işte yani İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir diyor. Yani birbirine benzer. Adem'in durumu da çünkü geri, geri kalan insanların durumuna benzemiyor. Bu her açıdan aynıdırlar demiyor ki, her açıdan aynıdırlar dese annesinden yine dokuz ay on günde doğdu. Annesi de bakireydi gibi Adem'le ilgili bir şey de anlaşılması gerekir. Hiç kimse de öyle bir şey anlamamış. O bizim ayete söyletmeye çalıştığımız bir şey. Yani ona bakarsanız bazı ayetleri bu şekilde yani birisi çekiştirmeye kalksa kesin evrim teorisi çıkıyor anlamına gelebilecek bir şey de çıkartmaya kalkar. Çünkü Kur'an'da belli ayette diyor ki yeryüzüne çıkın bakın Allah yaratılışa nasıl başlamış. Yaratılışa nasıl başlamıştan kasıt bakın yaratılış bir süreçle demek ki pat diye olmuyor. Aha sana evrim teorisini çıkarttım der. Ama ben bunu demem. Niye demem? Çünkü yaratılışa bir şeyden başladı ifadesinden bir insanın evrim teorisinin makul olacağını umması doğaldır. Ama oradan evrim teorisi çıkıyordur demesi makul değildir.
Peki tasarım, tesadüf tasarımı açıklar mı? Tasarım başka bir şey, tesadüf başka. Burada ne düşünüyorsunuz?
Şimdi dikkat edin. Şimdi, şimdi biz evrim teorisi, bakın evrim teorisinin doğru olup olmaması ayrı bir şeydir.
O da bir tasarım olabilir. Süreç olursa.
Ateistlerin sunduğu şekliyle evrim teorisini kabul edip etmemek ayrı bir şeydir. Evrim teorisinin arkasında hiçbir bilincin olmadığını, evrim teorisinin tesadüfen olduğunu söylerseniz, bunu yapmaya kalkan Richard Dawkins gibi new ateistler dediğimiz ateistler var. Ve birçok evrimci de buna şiddetle karşı çıkmıştır. Bunu bir evrim teorisinin bilimi sömürüsü olarak görmüşlerdir. Adlarını da verebilirim işte e, Ayala bunlardan e, biridir kısmen ama Ayala'dan daha da açık bir şekilde mesela Dobzhansky bunu ifade etmiştir ki kendisi Tanrı'ya e, inandığını da evrime de inandığını söylemiştir. E, Francis Collins, Human Genome Project'in bir önceki başında olan kişi böyledir. E, hatta Darwin'in kendisi de Allah inancıyla evrimin pekala uyuşabileceğini söylemiştir. Ha, ama dediğiniz şekilde yapan Evrim teorisinin bir tesadüfi mekanizmayla arkasında bir yaratıcı olmadan bir süreç olarak görmeye çalışanlar olmuştur.
Bugün
Böyle bir şeyi söylediğiniz an siz evrim teorisi içine bilimsel değil felsefi bir ilke, materyalist naturalizmle evrim teorisini evlendirmiş olursunuz. Fakat bu felsefi ilkeyi evrim teorisine inananlar inanmak zorunda değildir.
Richard Dawkins'in şöyle bir açıklaması vardı.
Birçok evrim teorisine inanan da bu felsefi ilkeyi kabul etmeden Allah'ın bir yaratış süreci olarak görerek de sorun görmemektedir.
Richard Dawkins'in şöyle bir açıklaması vardı.
Onu nasıl bağlıyorlar ama bak burası önemli.
Yani
Onu nasıl bağlıyorlar hocam? Dur sorunu sen
neyi?
Big Bang teorisinden buraya nasıl ki bir evrimsel süreç var, bu maddenin
unutma. Yani bir tanrı var. Tanrı bunu başlattı, yarattı ve evrim süreciyle yarattı bu şekilde.
bütün sürecin zaten oluşunu Allah tasarladı diye bakıyor. Allah nasıl ki Big Bang teorisinden buraya gelişte
Ama bu çelişkiler nereden çıkıyor hocam o zaman? Yani niye e, e, Allah inancına kabul edenler bu evrim teorisine karşı çıkıyorlar? Bu bütün dünyada var böyle bir şey. Şey.
bütün dünyada böyle bir şey e, vardan kastınız yaygındır, bir tek bu vardırsa yanlış ama bir fenomen olarak bu vardır diyorsanız doğru.
Yani bu yani bir yaratılışçılar yok yok yaratılış
Bir fenomen olarak dünyada evrimle yaratılış birbirine zıttıdır diye görüp de yayıla, yayanlar olmuş ve bu özellikle Amerika merkezlidir.
birbirinin zıttı gibi. Evet.
Fakat Amerika'nın içinde istatistikler var. Yüzde otuz, yüzde kırk civarı kişi Amerika'da da Allah evrimle yarattıya yakındır. Yüzde otuzla kırk arası.
Evet.
Allah doğrudan evrimsiz yarattı diyenler de yüzde otuzla kırk arasıdır.
Sonradan gelişen şeyler mi bunlar?
Hayır, şu andaki bu çok yeni bir istatistik.
Ama mesela
Yani ikisi de yüzde otuzla kırk arasıdır.
İna,
Yani
Yani bunlar tabii ki hepsi şey yapılabilir.
inançlı kesimde de şu var.
Bu sıkıntı yok.
Okullarda yaratılış teorisi de okutulsun falan diye çok yani duyuyoruz böyle şeyler.
tamam da şimdi o Amerika'daki bir ideolojiye dönüşmüş tartışma.
Ama en nihayetinde bugün evrim teorisi ispatlanmış, ispatlanmış bir teori değil.
Biz evrim teorisiyle ilgili sorunu Amerika'nın iç siyasetinle...
Öyle değil mi?
Şimdi bakın ben deminden ilk önce şu soruya cevap vermeliyiz dedim. İki soruyu birbirine karıştırırsak e, evrim teorisinin bir, yani bilimsel bir şeyin ispatlanması demek ne demek?
Bu soruyu da kısa alabilir miyiz? Çünkü programın sonuna da yaklaştık. Öyle bir toparlama olsun.
O çok bilim felsefesi açısından çok muallak bir şey. Yani bir şeyin ispatı olması ne demek? Yani tümevarımla mı ispatlıyorsunuz? Yoksa alternatif teoriler içinde en iyisi olduğunu mu söylüyorsunuz? Yani ne diyorsunuz? Yani metodunuz nedir şeklinde bir şey var. Ben burada şunu söylerim. Yani evrim teorisi tarihsel bir süreçle alakalı, tikel bir süreçle alakalı bir şey. Yani dünyanın var olması dört buçuk milyar yıllık süreç. Ee, tek hücreliler üç küsur milyar yıl önce ortaya çıkıyorlar. Çok hücreliler altı yüz milyon yıl kadar önce. Özellikle Kambriyen patlamasında büyük bir kısmı ve Kambriyen patlamasından önce Ediacara faunasında önemli bir kısmı pat diye ortaya çıkıyor altı yüz milyon yılda. Ee, ve tabii
Onlar da acayip şeyler. Şimdi birdenbire nasıl yani o kadar kısa zamanda?
Birdenbire ortaya çıkması. Yani bu hepsi geliyor.
tamam ama ben zaten dikkat edin.
Yani evrim te...
Tesadüfen kabul edenler için bunlar sorundur. Yani Allah'ın yarattığı bir süreç olarak görenler için bunu saydıklarım hiçbiri sorun değil.
Ya müdahale olduğu açık zaten.
İnsan türünün insan türünün ne zaman başladıysa burada oldukça çelişkili. Ee, Allah'ın sünnetullah'ında biz evrene baktığımızda Allah birçok yaratışı nedenlere bağlayıp neden sonuç ilişkileriyle yarattığını gösteriyor. Mesela Big Bang teorisi bunlardan bir tanesi. O zaman Allah'ın canlılar içinde pekala benzer bir sistemi kullanmış olması bence gayet mantıklı ve gayet kabul edilebilir. Bu kullandığı anlamına gelmiyor. Evrim teorisi bilimsel bir teori olmakla beraber tarihsel bir süreçle bu üç küsur milyar yıl tek hücrelerden alırsanız, çok hücrelerden alırsanız altı yüz milyon yıllık süreçle ilgili olduğu için ve kendisinin fizik anlamda matematik yasaları olmadığı için evrim teorisinin, evrim teorisinin kendi içinde ciddi sıkıntıları var.
Evet.
Bu süreçleri göstermek.
Evet, bu, bu evet yani çok ciddi sıkıntıları var.
Çok çok büyük sıkıntıları var.
Tabii bu arada da tabii maalesef süremiz de kısıtlı olduğu için sonuna da gelmiş bulunduk. Ee, size çok teşekkür ediyoruz hocam bu keyifli sohbet için.
Evet, sağ olun.
Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir program oldu.
İnşallah sizinle e, bir program daha yaparız
İnşallah.
Evet.
e, yakın bir zamanda. Bunun sözünü de tarih olmaksızın aldık.
Tabii bilim felsefesi açısından dediğim gibi sıkıntılarından önce biz yani bu teorinin e, inananın ateist olup olmamak zorunda olduğunu, bir Allah dine inanan kimsenin İslam'a inanan bu teoriye inanıp inanamayacağını sorarsan bana göre gayet rahat inanabilir.
Evet. Evet. Evet, çok teşekkürler.
Merak edenler benim Evrim Gen T R diye bir sitem var, oradan okusunlar diye.
Evet ve caner taslaman nokta com diye bir siteniz var.
Evet, oradan da bütün şeyler var.
Orada da birçok bilgilere ulaşabilirler. Videolar da dahil olmak üzere.
Evet.
Evet.